Herkese merhabalar. Salih Salihoğlu ben. SKC Karbon firmasında üretim, satış destek ve malzeme planlama yöneticisi olarak çalışmaktayım. Bugün sizlere dalma erozyon sektörüyle alakalı EDM elektrot kullanımı ile ilgili bir takım bilgiler aktaracağız. Bunu şu şekilde tasarladık. Aslında Mesut Bey bu arada satış mühendisimiz, dalma erozyon ve diğer konularla ilgili sektörlerde yardımcı oluyor bizlere. Bununla ilgili soru cevap şeklinde gitmeyi planlıyoruz. Ya bir müşterinin bir satışçıya, satış mühendisine sorması gereken bir takım soruları ben Mesut Bey'e ileteceğim. Mesut Bey buradan bize yardımcı olacak. Mesut Bey de isterse kendisini bir tanıtırsa.
Merhaba, Mesut Özyurt, SKC Karbon satış mühendisiyim. EDM sektörüyle ağırlıklı olarak ben ilgilenmekteyim.
Ben birinci soru olarak isterseniz size konuyu ileteyim. Mesela ben neden grafiti tercih etmeliyim?
Grafiti şundan tercih etmeniz lazım. Grafit çok iyi bir iletkendir. İşlenebilirliği de çok kolay. Bu gibi sebeplerden dolayı dalma erozyonda grafiti tercih edebilirsiniz.
Peki şöyle yapalım. Klasik olarak bakır kullanımının yaygın olduğu bir sektör, dalma erozyon sektörü.
Evet.
Bakırın grafite göre veya grafitin bakıra göre avantajları ve dezavantajları konusunda nasıl bir şey söyleyebiliriz?
Şöyle söyleyeyim. Grafit bakıra göre çok daha kolay işlenebilen, hızlı işlenebilen bir ürün. Mesela şu masamızda gördüğümüz elektrotları bakırda işlemeye kalksak çok daha fazla zaman harcayacağız. Mesela orada bir elektrot, şu elektrotu mesela belki bakırda bir gün, belki daha fazla sürecek bir süreyi grafite
Bu ince federlerden kaynaklı değil mi?
hem ince federler hem de malzeme yapısından dolayı grafit biraz daha yumuşak bir malzeme.
Evet.
İlerleme hızı ve grafit işlenen tezgahların siz daha iyi biliyorsunuz. Devir sayıları, ilerleme hızları daha hızlıdır. Bu gibi sebeplerden dolayı bakırı daha hızlı işliyoruz. Diğer bir ayağı grafitin dalma erozyon süreleri daha kısa. Grafit çok daha hızlı parça kopartabiliyor. Daha hızlı aşınıyor bakıra göre. Grafit bundan sonra 5 kat daha hafif.
Evet.
Yoğunluğu 1.8, bakırın ise 8.9 civarında.
Yani bakır 8.96 benim kayıtlarımda öyle gözüküyor.
Evet.
Grafit yaklaşık 1.82.
Aynen doğru. Evet, 5 kat bir fark var. Yani bu şu oluyor?
Evet.
1 kilogram bakırla 1 kilogram grafit yaklaşık 5 kat bir hacimsel fark sağlıyor.
Grafit.
Şu elektrodu belki bakır olsa kaldıramayacaksınız. Ama grafit olduğu için tek başına da makine montaj yapabiliyorsunuz.
Evet.
Sürelerden bahsettik. İşlenebilir olarak mesela şu ince ve dar federli olan grafit elektrodu bakırda işlemeniz zor. Bakırda yaklaşık 0,3-0,5 mm toleranslarda, cilerlerde grafiti işleyebiliyoruz. Ancak bakırda işlemeye kalksanız bakır yamulmaya başlayabilir, tırlama yapabilir.
Evet. Bir de doğru söylüyorsunuz. Ben üretim ayağında olduğum için burada bir takım bilgiler iletmeye çalışayım. Bu tarz federli işlerde özellikle bakırı şu şekilde işlemeniz çok kolay değil.
Bir de makinaya bunu verdiğinizde şu derinlikte, şu derinlikte işlediğinizi varsayalım. Dalma erozyonda bunu dalmaya başladığı sırada grafit gevrek yapısı gereği kırılacaktır.
Evet.
Bakır yamulup farklı bir şekil vermek durumunda kalabilir.
Tabii gözden kaçabilir. Yani kırılması bazen istenilen bir özelliktir.
Kalıp üzerinde değil mi?
Çünkü elektrodu bir yere çarptığınız zaman yamulursa kullanma şansınız yok. İlla kırılması gerekmiyor.
Evet.
Yamulduğu zaman da kullanamazsınız. Bunu tespit etmeniz daha zor. Tespit edemezsiniz. Çeliğe girdiğiniz zaman daha dönülmez bir noktaya gidebilirsiniz. Ama grafitte elektrodu bir yere vurduğunuz zaman veya sürttüğünüz zaman grafit şekil değiştirmez. Kırılır. Bu da istenen özelliklerden bir tanesi.
Peki bir soru, SKC karbonu neden tercih etmeliyiz? Grafit, elektrot, dalma, erozyon sektöründe.
Çok güzel bir soru. Şundan tercih edebilirsiniz. SKC Karbon, siz de söylemiştiniz, 1960'lı yıllardan beri bu sektörde olan bir firma. Çok geniş bir fabrikamız var, 12.000 metrekare ve fabrikamızda imalat kapasitemiz çok yüksek. Çok geniş bir makine parkurumuz var. Personelimiz çok yetkin. Ayrıca kalite devamlılığımız bu konuda çok önemli. EDM için verdiğimiz grafit kaliteleri sürekli stoğumuzda olan, stok miktarı yüksek olan ürünler. Malzemenin devamlılığı açısından bu çok önemli. Malzeme devamlılığı anlamında bir sıkıntı yaşamazsınız. Diğer bir özelliğimiz de şu, çok grafit işlemi anlamında çok büyük 2017 yılında özellikle yatırımlarımız oldu. Bugün 5 eksen tezgahta grafit işleyebiliyoruz. Bu çok önemli. Ayrıca CMM cihazımız var. Tüm yaptığımız, işlediğimiz elektrotları 3 boyutlu bir şekilde kalite kontrol çalışmasını gerçekleştirebiliyoruz. Makineleri aldıktan sonra bir de bunlara bir takımlanma yatırımı da yaptık. Sistem 3R ve Erova dediğimiz tutucular vardır Salih Bey. Bunları da yatırımını yaptık. Bugün bize bir sipariş gelmesi halinde derhal imalata başlayıp 1-2 gün içinde teslimatlara başlayabiliyoruz. Bunlar çok büyük etkenler. SKC bu gibi sebeplerden dolayı müşterilerimiz tercih edebilir.
Peki ben imalat ayağında olduğum için bir taraftan da Mesut Bey'in dediklerine ilave olarak şunları aktarmak isterim. Grafiti 5 eksen tezgahında simultane şeklinde işleme olanağımız var. Bir taraftan da 2017 yılında yapılan yatırımlar sonrasında makine parkurunda ciddi bir teknoloji atağı gerçekleştirmiş olduk. 5 eksen işlediğimiz mamulü aynı zamanda 5 eksen ölçebileceğimiz bir CMM cihazına sahibiz. Dolayısıyla hem işleme hızında hem ölçüm hızında kendi bünyemizde yaptığımız için bunları çok hızlı cevap verebiliyoruz müşterilerimize. Bu anlamda hızlı aksiyon alınabilecek bir durumumuz söz konusu.
Evet. Salih Bey, ben bir ekleme yapmak istiyorum makine yapımızla ilgili.
Tabii buyurun.
Ayrıca elektrot deyince aklımıza gelmiyor ama bazen karşımıza çıkabiliyor. Tornalık işler de olabiliyor.
Evet, bravo.
Bize toleransları, çok daha toleransları işleyebileceğimiz C eksenli bir tornamız mevcut. Buradan yurt dışına dahi ürün gönderiyoruz biliyorsunuz. Yaklaşık binde bir inç toleransla tornalık işlerde müşterimize elektrot sunabiliyoruz. Bunun için de özel makine yatırımı yapmıştık.
Evet.
Bunu da eklemek istiyorum çünkü çok sık geliyor bunlarla ilgili talepler.
Evet, güzel Çok güzel bir konuya değindiniz. Bence çok önemli. Bu C eksenli torna özellikle, bu 5 eksenden bahsettik sürekli ama C eksenli tornamız da var aynı zamanda. Bu C eksenli tornada dediği gibi Mesut Bey'in milimetrik olarak düşünürsek %2'lerde bir toleransa sahip. Özellikle dönerek çalışan dalma erozyonlarda çok avantajlı bir konuma geçiyoruz bu anlamda. Biz hem torna tarafında hem işleme merkezi tarafında ciddi bir yetkinliğe sahip. Önemli bir yerdeyiz diye düşünüyorum. Yerli ve milli bir firma olarak özellikle ciddi bir hizmet sunmaktayız müşterilerimize. Bu anlamda Mesut Bey'in ekleyeceği bir takım şeyler vardır diye düşünüyorum.
Evet. Ben tekrar şeye değinmek istiyorum. Grafit bakır kıyaslamasına. Biz aldığımız eğitimlerin dışında kendi bünyemizde kardeş elektrik firmamız var. Kardeş firmamız. Onun kalıphanesi var Salih Bey, siz de biliyorsunuz. Burada bir deneme çalışması yaptık. Grafit elektrodu biz işledik. Dalma erozyonu onlar gerçekleştirdiler. Hatta onlar bir de bakır elektrot işlediler. Süreleri kağıt üzerine yazdığımız zaman 10 saatte işlenen bakır elektrodu biz grafit olarak 6 saatte işledik. Daha sonrasında biz bunları kardeş elektriğe teslim ettik. Kendileri dalma erozyon tezgahında kalıba girdiler. 3 saatlik bakır dalma erozyon süresi yanlış hatırlamıyorsam 1 saat 45 dakikayla grafitte bitirdiler. Alt alta koyduğumuz zaman işlemede bir 4 saat, EDM'de de yaklaşık 1,5 saate yakın bir tasarrufları oldu. Sadece bir elektrottan bahsediyorum. Bu da bize 5,5 saat yapıyor. Her gün biliyorsunuz elektriğe veya diğer maliyetlere zamlar geliyor.
Aynen öyle.
Yani grafitin artılarından biri de bu. Özellikle termin ve maliyet açısından firmalara çok büyük bir değer katıyor. Şuna da değinmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar soracaktır ya Türkiye'de makine konuşsak çoğu bakır kullanıyor diye. Maalesef Türkiye'de bir evet bakır yaygınlığı var. Bunun sebebi de şu, grafiti özel bir tezgahta işlemeniz lazım. Yani mesela biz parkurumuza metal sokmuyoruz. Aynı şekilde metal işlediğiniz tezgahta grafit işlemeniz tezgah açısından pek sağlıklı değil. Ya bir özel bir makineniz olacak, orada işleyeceksiniz ya da çok iyi bir filtrasyon yapmanız lazım bunu işlerken. Bu gibi sebeplerden dolayı Türkiye'de pek yaygın değil aslında. Dünyada baktığımız zaman Japonya'da %90, Almanya'da %80-85 oranında grafit kullanılıyor. Bu gibi sebeplerden dolayı grafit biraz Türkiye'de geride kalmış bir durumda. Bunun sebeplerinin diğer bir sebebi de şu, makine parkuru yetmediği gibi insanlarımız da psikolojik olarak biraz bakıra, şöyle diyeyim, grafite karşı bir ön yargı mevcut. Ancak bunu kırmakta çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü günümüz rekabetin, sürenin, zaman yarıştığı bir dönemdeyiz.
Evet.
Bu maliyetleri kısma açısından da grafit çok büyük bir silahımız olur diye tahmin ediyorum.
Bahsettiğiniz gibi bir kalıp setinde bazen 20, bazen 30, bazen 300 dediğiniz gibi elektrot biliyor.
300 tane de oldu.
Bunun yanında maşası vesairesi, onlar cabası. Yani bir yıla vurduğunuzda yani bir tanesinden bir dakika kazanıyor olsanız çok ciddi bir süre çıkıyor karşınıza. Bu anlamda maliyetleri hesaplarken hem müşteri tarafında bir avantaj sağlamak adına hem hızlı dönüş yapmak adına bir takım yöntemler geliştirmiş durumdayız. Bu anlamda hizmet sunuyoruz.
Evet.
Ekleyeceğimiz başka bir şey var mıdır sizin?
Evet. Evet, biz sadece işlenmiş elektrotlar üzerine konuştuk. İşlenmiş elektrot vermemizin yanında kendi işleyen firmalarına da yarı mamul blok halinde de ürün sunabiliyoruz.
Evet, bu da güzel bir bilgi oldu. Burada bir takım örnekleri görüyorsunuz. Gerçi onlardan da biraz bahsetmek istiyorum. Şu görmüş olduğunuz parçalar şu şekilde 1 milimetreye kadar çap olarak işleyebiliyoruz.
Evet.
Artı 0,3 milimetrelik federler, yine buradaki örneklerde görüldüğü gibi 0,3 milimetrelik federleri gayet başarılı bir şekilde işleyebiliyoruz. Aynı zamanda yine 5 eksen gerektiren bir takım işlerde, çünkü bir kalıp açısı denen bir şey vardır. Bu kalıp açısını oluşturmak adına 5 eksende bir takım simultane hareketler yapmak durumundasınız. Bunları da bu anlamda gerçekleştirebiliyoruz. Bu tarz elektrotları işleyerek.
Evet. Özellikle müşterimiz dizaynını 5 eksene göre yapabilirse SKC Karbon olarak çok kısa sürelerde çok rekabetçi fiyatlarla ürün sunabiliriz. Çünkü ben de sektörde geziyorum.
Evet.
Evet, grafit işleyen firmalar var, 5 eksen olan firmalar var ama şu ana kadar pek denk gelmedi. 5 eksen grafit sokan tek firma galiba SKC Karbon olarak biliyorum ben.
Karbon grafit sektöründe evet.
Evet, iddialıyız.
Karbon grafit sektöründe 5 ekseni olan şu anda hem yerli ve milli bir firma olarak hem de bu anlamda ciddi bir makine parkına sahip olduğumuz için aynı zamanda övünüyoruz. Ayrıca SKC Karbon olarak ISO 9001 belgesine sahip bir firmayız. Bunun dışında bir de bilgi güvenliği sistemleri BGYS 27001 sertifikası da bünyemizde bulunmaktadır. Bu anlamda kaliteye de ön plana çıkartmış bir firma olarak bu anlamda gurur duyuyoruz. Değerli vaktinizi bize ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Daha detaylı bilgiye ulaşmak için www.skckarbon.com.tr adresinden bilgilerimize ulaşabilirsiniz. Bu videoların aynen bu şekilde bilgilendirme amaçlı serileri yine gelecektir. Çok teşekkür ederiz. İyi günler diliyoruz.
İyi günler.